Silence surrounds us, but we're not alone. The whispers of the wind, a melody's grown.
Hop kızlar.
Every heart has a story waiting to be heard.
Buradan.
Just close your eyes and listen to the
Başlıyor bak. Sonra bu Miyalarım. Bugün sizlerle birlikte taşınıyorum part 2 yapıyoruz. Ve evimiz döşenmiş ama birkaç yeri döşenmemiş. Evet arkadaşlar. Biz normalde döşenmeden önce evimizi gösterecektik ama olmadı. Şimdi ise evin sahibi gelecek ve o bizi evi gezdirecek. Onu bekliyoruz şimdi. Ay sonunda geldiler herhalde ya. Bir saattir beni bekletiyorlar. Yani ya çocuğuma şuradan şuraya iki adım atması bu kadar hızlı ama yavaş sürmüyor ya. Bunlar iki adım yürüyecek. Nasıl yürüyemiyorlar? Ha, merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk ama birazcık sinirlendim yani. Sakin ol Mia. Alex sus. Anne ne olur yapma. Bizim hakkımızda konuştuklarınızı duydum. Ben sizin hakkınızda ne konuşmuşum? Yahu kapının önünde bize neler dediniz? Biz sağır mıyız ya? Biz sağır mıyız? Ben size ne demişim bana bağırmazsınız? Sen bize dedin ki bir saattir onları bekliyorum işte gelemiyorlar. Benim çocuğumun şuradan şuraya iki adım atması o kadar yavaş sürmüyor diye. Doğru çünkü yani. Bir de dediğin söylüyorsun. Bari birazcık kendini koru. Anne sakin ol. Hı. Pardon da demiş olabilirim yani. Aa. Ayrıca sen benden küçüksün. Evet bebek sen. Hop. Bana öyle konuşamazsın. Asıl sen benim kızıma öyle konuşamazsın. Tamam anne ya la la. Hem evin sahibi benim annem. O zaman anneni çağır bana. Git anneni çağır. Allah Allah çağırırım. Anne rol yaparak gidersen vallahi ağzını burnunu kırarım ha. Tamam ya Allah Allah. Anne. Bunlar seni istiyor. Allah seni bildiği gibi yapsın kızım ya. Kiracılarımızı ya kaçırsaydın. Aa, bu evi satın alacaklardı ya kaçsalardı. Anne ya özür dilerim. Oturma bir de oraları pisletirsin sonra. Tamam anne. Allah Allah. Ay merhabalar. Oh ya sonunda merhabalar. Kameranın önüne geçmeyin. Hoş geldiniz. Kamerayla mı çekiyordunuz? Evet ben YouTuber'ım, bir sorun yok inşallah. Yok yok ben çok severim. Bu evi sanırım satın almaya gelmişsiniz. Buyurun gelin oturun. Birazcık bu ev hakkında konuşalım. Tabii.
Bu evin anahtarı iki tane. Birisi burada duruyordu. Kızım buraya koymuştu. Burası oturma alanınız. İlk önce gezelim. Çok güzel bence. Hadi gidelim. Gelsenize. Şurada çocukların oynaması için şey var. Şurada deniz ürünleri var çocukların oynaması için. Yes ve yes ve. Evet, ben de çok sevdim bu evi. Kumdan kalemiz var. O sizin oturma yeriniz var. Burada da oturma yeri var. Buranın devamı yok. İkinci katımız var. Hemen oraya geçelim. Geçelim. Hadi geçelim. Evet, burası ikinci katımız. Vay be. Şöyle geçelim. Bu arada şu köşeden başlayalım. Burası daha yapılmadı. Yapılınca çok güzel olacağından eminim. Bu arada arkadaşlar sesim çıkmıyorsa özür dilerim. Yapılınca daha güzel olacak eminim. Devam edelim. Siz çok erkenci davrandınız. Evet. Aslında biz erkenci davranmadık. Biz evi gezmek için size söylemiştik. Şu gün gelin dediniz ve biz de o dediğiniz gün geldik. Doğru diyorsunuz. Şu anda benim suçum var. Ha be, suçunu kabul eden bir sonunda. <laughs> Burasının ne olacağına siz karar verirsiniz. Öbür yerlere karar vermişsiniz. Burası yeme masamız. Çok güzel. Burada sizin istediğiniz gibi şey ocak falan olacak. Onlardan olacak. Ama daha yapılmadı. Tamam. Tamam. Gidelim. Balkonu kapatalım. Bence soğuk gelmesin. Zaten çok sıcak hava ama neyse. Burada buzdolaplarınız var. İçleri boş çünkü yani yerleştirmedik daha. Burada da televizyon izleme yeriniz, oturma odanız var. Kızlar isterseniz siz burada oturun. Olur anniş. Çok yumuşak. Devam edelim. Dediğim gibi buraları da isterseniz bir şey yaparız. Üçüncü kata geçelim öyleyse. Geçelim. Ay basamadım. <coughs> Burası da üçüncü katımız. Vay be. Burası şu şekilde balkon. Beğendiniz mi diye sorayım. Bence mükemmel ya. Ay bence de. Ben de bu eve ilk geldiğimde çok beğenmiştim. Bu arada her yer boş. Kesinlikle hiçbir şey koymadık. Ay. Burası sizin odanız. Şu yastığı koymamızı istediniz. Parasını da vermiştiniz. Biz de parasıyla alıp koyduk. Burası sizin odanız. Tamamen hiçbir... Bu evde gizem olduğu söyleniyordu da. Acaba bu evde gizem var mı? Yani bu şey benim kafamı çok karıştırdı da. Ay benim de. Şey Yok öyle gizemler falan. Kim dedi? Vallahi öldürürüm ha. Biz de bilmiyoruz yani. İlanda korkunç olabilir. Yani şeyler var olabilir. Gizem olabilir demiştin. Yok yok. Burada bu şekilde bir salyangoz var. Bu arada buralara oturabilirsiniz. Devam edelim. Burası dediğiniz gibi şey Alya. Alya mıydı? Yok değil. Alya evet. Ha, bu küçük kızınız Alya'nın odası. Bayağı güzel. Bu da büyük kızımız Arya'nın odası. Burada da balkon var. Kızlar isterse birlikte oturabilir. Siz isterseniz şu şekilde oturabilirsiniz. Burası da bu şekilde. Bu arada bunlar perdeleri açılıyor. Kızlar korkmasın diye. Çok teşekkür ederiz gerçekten. Size çok minnettarız. Yok gerçekten sorun yok. Buradaki yerlere istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. İsterseniz buralar çocuklar için. Buralara böyle çocuklar tırmanacaklar. Hatta evcil hayvanlarınız varsa onlar için bunlar. Ama çocuklar da tırmanabilirler yani. Ama çok ağır olmadıkça. <laughs> Çok komik. Benim çocuklarım sence ağır mı? Ağır mı? Heh? Ağır mı dedik sana? Bilmiyorum ki ben çocuklarınızın kilosunu. Neyse devam edelim. Buraya çocuklar oturur işte bu şekilde. Hop bakayım o benim kocam. Neyse deli misiniz nesiniz? Buraya da bakın yatabilirsiniz bu şekilde. Hem yatıp hem uzanıp yani hem de oturabilir. Mesela bu beyefendi uzanır. Siz buraya otursunuz. Bu koltuğumuz mükemmel. Ay yemin ediyorum çok güzel ya. Eminim çok güzeldir. Bir şey mi dediniz? Ha yok yok tamam tamam devam edelim. Bu salyangozu yatağımıza koyun demiştik biz size. Zaten kızınıza kötü kötü kızım işte. Neyse. Sorun olmaz inşallah. Şu kırıklık silinir mi ki? Efendim oraya dokunmayın. Kırılabilir. Kırılırsa çok kötü olur. Aa, tamam. <laughs> Ve kurtulduk. Ay. Tamam o zaman gidelim. Bu arada şu dolapların bir özelliği var. Bu şekilde istediğiniz zaman yer kaplamasın diye kapatabilirsiniz. Bu ikisini de kapatabilirsiniz. Bence gayet güzel. Bu dolapların özelliği bu. Sanırım siz bu yüzden bu dolapları istiyorsunuz. Tabii ki de kızlarıma en güzelini seçmiş diye umuyorum. O zaman satın alıyoruz. Ben parayı vereyim.
Ay Allah Allah. Sağ olun. Ev sizin. Yes be, ev artık benim. Canım canım evim. Anahtarımı asayım. Canım evim benim. Oh uyurum da kaparım da. Benim canım evim. <laughs> Ya bu ev neden bu kadar pahalı? Efendim size bir şey açıklayayım mı? Artık o anahtar sizde olduğuna göre bana hiçbir şey yapamazsınız ve diyemezsiniz. Evet. Normalde bu ev 10 bin lira ama ben size 20 bin liraya verdim. Lan! Lan ben niye 20 bin lira? Oh paracık paracık paracık. Ne? 20 bin lira mı? Ya param boşa gitti. Ben ona yapacağımı bilirim. Bekle bir tane. Pardon da artık burası benim evim. Ver paramı da çalmışsın çık. Ya ama parayı verin. Hayır hayır. Belki bu benim param, sen çaldın. Belki bu parayı ne bileceğiz. Çık evimden, çık evimden, çık çık. Aa! Evimde hırsız var. Help me. Lan ne oluyor? Aha, evimde hırsız var. No, ben bir şey yapmayın bana. Evimizde hırsız var. Tamam çıkıyorum. Parayı verin, çıkacağım çıkacağım. Çıkıyorum vallahi çıkıyorum. Nasıl bir plandı? Müktü. Nasıl aklına geldi? Ya valalım gitti. Aa, evimden çık dedim sana, evimden çık. Tamam tamam çıkıyorum yeminle. İyiydik. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle bir kalp yapalım. Hoppa hoppa hop, neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlara görüşürüz yapacağım. Alex bir durur musun? Bay bay.